Değerli izleyicilerimiz, bugün Dünya İçin Bir Şey Yap programında tüm dünyada enerji maliyetlerinin arttığı günlerde enerji maliyetlerini düşürebilmek için enerji verimliliği niye önemlidir konusu ve iklimlendirme, yani evimizi ısıtırken ve soğuturken hangi konularda tasarruf yapabiliriz, bu konudaki verimlilikler ve bu konunun geleceği nasıl olacak, bu konuyu iki değerli mühendis arkadaşımla konuşuyor olacağız. Berkan Bey, sizden başlayalım. Nasılsınız? Biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Çok teşekkürler Can Bey. İyiyim. İsmim Berkan Bayrak. Makine mühendisiyim. İklimlendirme sektöründe yaklaşık 10 yıldır görev almaktayım. Çeşitli sektör, çeşitli firmalarda. Şu anda da Form Mitsubishi Heavy Industries klima sistemlerinde ürün müdürü olarak görevimi sürdürmekteyim.
Erinç Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar Can Bey. Öncelikle davetiniz için tekrardan teşekkür etmek isterim. Erinç Çelik ben, makine mühendisiyim. Isıtma, soğutma ve havalandırma sektöründe uzun yıllardır birçok firmada iş geliştirme, satış ve pazarlama departmanları çalışma ve yöneticilik yapma fırsatı yakaladım. An itibariyle de Bomaksan Endüstriyel Hava Filtrasyon Sistemlerinde satış ve iş geliştirme direktörü olaraktan görev almaktayım.
Evet, bugün endüstriyel sistemlerle ilgili bayağı sorularım olacak size. Berkan Bey, ilk sorumu size sormak istiyorum. İklimlendirmenin, yani evimizi ısıtmanın veya soğutmanın bu sektörün teknolojik trendleri nelerdir? Teknoloji nereye evriliyor bu konuda?
Trendleri aslında belirleyen iki tane ana unsur var. Bir, enerji verimliliği. İkincisi de teknolojik gelişmelerle birlikte artık sistemlerimizin internete ve de dijital yaşama uyum sağlamasıdır. Teknolojik gelişmeleri söylersek artık bütün klimalarımız demeyeyim de bütün beklenti evinizden başka bir yerden klimanızı uzaktan olarak izleyebilme, bunları yönetebilme, ne kadar enerji tüketmiş, neler yapmış, çalışıyor mu, duruyor mu, bir hatası var mı? Bunları izleyebilmeniz ve de kontrol edebilmeniz şeklindedir. Yani bütün her şeyi siz evinizde dışarıda bir yerde oturarak bütün evinizin ısıtmasını, soğutmasını izleyebilir ve de yönetebilir duruma geçiyorsunuz.
Evet, ısıtma tarafı burada özellikle önemli. Çünkü bugün birçok kişi, karı koca, çocukları varsa onlar da okullarda, yani günün epey bir saatini evin dışında geçiriyorlar. Evin dışında geçirdikleri saatlerde de özellikle kombi cihazı olan insanlar kombiyi daha düşük sıcaklıkta kullanmak, hatta bazen kapatmak istiyor. Ama özellikle çocuklar eve döndüğünde, okuldan eve döndüğünde evinde belli bir sıcaklıkta olması lazım.
Bunu da en iyi yapabilen ya bir programlayabilen bir termostat ya da cep telefonu bugün artık hayatımızın her yerinde uzaktan erişimle saat 4'te çocuk geliyorsa 3.30'da kombiyi açabilmek, kapatabilmek mümkün. Aynı şekilde bunu klima cihazlarında, klimayla ısıtılması durumunda klimayla da yapabilmek mümkün. Bu anlamda teknoloji artık cebimize girdi ve bize çok büyük kolaylıklar sağlıyor. Doğru.
Şu da çok önemli. Evinizin çok soğumaması veya yazın tam tersi çok ısınmaması sizin genel enerji tasarrufunuz için de çok önem arz etmektedir.
Çok doğru bir konu bu, katılıyorum.
Bir ev çok soğursa bir daha o evi tekrar ısıtmak, hani duvarların ısınması veya soğuması olayı vardır ya, boşuna aslında bir enerji kaybına sebep olmaktadır evinizin çok ısınması ya da çok soğuması. Bu sebeple bu uzaktan izleme yöntemleriyle evinizin an be an soğumasını veya minimum şu kadar derecenin altına düşmemesini sağladığınız zaman aslında siz bir enerji tasarrufu da sağlamış oluyorsunuz.
Doğru. Sürekli minimumda tutmak, ara ara maksimumda kalıp evi ısıtıp sonra yeniden soğutmaktan daha büyük bir enerji tasarrufu bize sağlıyor.
Evet. Çok daha tasarruflu.
Bu uzaktan izleme sistemlerinin endüstriyel sistemlerde de olduğunu biliyorum. Endüstriyel sistem derken AVM'leri değil fabrikaları konuşuyoruz ve fabrikalar içinde bulunduğumuz ortamda üretim nedeniyle son derece önemli. Peki bu ortamdaki iç hava kalitesi nasıl verimli halde kullanılabiliyor? Uzaktan izleme gibi çözümler buralarda da mevcut mu?
Tabii ki yine bahsetmiş olduğunuz kapsamda Endüstri 4.0 dönüşümleriyle bu konu zaten çok önemli bir hale geldi. Özellikle üretim sektöründe enerji maliyetlerinin son zamanlarda çok ciddi şekilde yükselmesiyle birlikte bu konunun önemi de ve bu konunun önemine yapılan vurgular da gün geçtikçe artmakta. Bu doğrultuda da yine enerji verimli otomasyon sistemleriyle tabii ki de enerji verimliliğine katkı sağlayacak çözümler üretmek mümkün olmaktadır.
Ne yaparsak enerji verimliliğini arttırabiliriz? Endüstriyel tesisler özelinde soruyorum, konut özelinde sormuyorum.
Aslına bakacak olursanız endüstriyel tesisler özelinde de konut tarafında veya da ticari alanların iç ortam hava kalitesini iyileştirme konusunda yapılan çalışmalar gibi havalandırma çözümleriyle sistemler tasarlanıyor. Bu sistemlerin tek farkı konuta veya da ticari alanlara göre aslında çok daha yüksek güçlü fanlarla, çok daha yüksek kapasiteli sistemlerle bu çözümlerin sağlanmak durumunda olması. Bu doğrultuda da ilk etapta bu sistemde ana havalandırma için kullanılan fanların verimliliği Ve bu fanların hız kontrol opsiyonlarıyla sunuluyor olması enerji verimliliğinde yaratılabilecek en büyük etkiye sahip konu olarak da önümüzde duruyor.
Bu fanlar veya bu fanları çalıştıran, tahrik eden motorların tüketimleri normal ufak bir pompa gibi mi, normal ufak bir motor gibi mi, yoksa çok yüksek enerjilerden mi bahsediyoruz?
Bayağı yüksek enerjilerden bahsediyoruz. Yani ortalama yaklaşık bir değer vermek gerekirse bir 10 katlı bir binanın bir haftada harcayacağı enerjiyi belki de bir fabrikadaki bir havalandırma ve filtrasyon sistemi bir günde tüketebiliyor. Dolayısıyla konunun önemi aslında burada
Evet, çok yüksek enerji tüketimlerini bahsettiniz. Şimdi enerjinin tüm dünyada değerinin ve öneminin arttığı, maliyetinin de petrol türevi ürünlerden dolayı arttığı bir dönemde enerjiyi minimumda tutabilmek en önemlisi.
kesinlikle.
Burada da en önemli konu burada kullanılan ekipmanın daha verimli olmasını sağlamak diye anlıyorum.
Kesinlikle. Yani birinci kriter tabii ki burada kullanılan fan motorlarının verimliliği, sonra otomasyon sistemiyle bunun desteklenmesi ve artık tabii ısı geri kazanım çözümleriyle bu konunun daha bir üst boyuta taşınaraktan içeride.
Isı geri kazanım nedir?
Isı geri kazanım da kısaca şöyle özetlenebilir. İçeride konforu sağlamak için iç ortamdaki havayı ısıtıp veyahut da soğutup harcamış olduğumuz enerjiyi dış ortama serbest bir şekilde atmaktansa bu enerjinin geri kazanımını sağlayaraktan reküperatörler sayesinde daha enerji verimli bir ortam yaratma şeklinde özetlenebilir aslına bakacak olursanız. Bunu sağlamak için de dediğim gibi işte ısı geri kazanım cihazlarından faydalanılan sistemler tasarlanabileceği gibi yine yüksek filtrasyon verimliliğine sahip düzgün bir filtre sistemiyle aslında tamamen neredeyse saflaştırılmış temiz bir havayı iç ortama geri besleyerekten de bu ısı geri kazanım konusunda bir iyileştirme sağlanıp faydalanabilir.
İçerideki hava %100 uçaklardaki gibi diyeyim, %100 bir filtre üzerinden geçiriliyor. İçeride zararlı bir partikül, virüs, bakteri kalmıyordığına emin olarak yeniden çalışma mahalline, ofise ya da fabrika alanına geri gönderiliyor.
Doğru.
Bunu anlatıyorsunuz.
Doğru, doğru, kesinlikle öyle.
Buralarda hangi tür filtreler kullanılıyor?
Burada bizim endüstriyel tip dediğimiz aslına bakacak olursanız temizlenebilir tip daha çok kullanılan yine H14 sınıfı, HEPA filtre sınıfı yani yüksek.
H14 en yüksek verimlilikte.
Aynen.
Daha doğrusu basınç düşümü en yüksek olan ama artık hiçbir şeyin içinden geçemiyor.
<laughs> Evet.
Sadece artık saf havanın geçtiği bir haldeki bir filtre.
Aynen öyle.
Evet.
Bu verimlilikte filtreler kullanılınca tabii ki sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi neredeyse %100 saflaştırılmış, temizlenmiş olan hava ya erişmek mümkün oluyor. Ve bu fabrikalardaki prosesler sonucu açığa çıkan toz, duman ve yağ buharı gibi kirleticilerden tamamen arındırılmış havayı iç ortama geri temiz hava olaraktan beslemek mümkün oluyor.
Peki bu iç ortamı konuştuk. Enerji verimliliği için bunu yapmamız gerektiğini konuştuk. Ben Berkan Bey'e bir soru sormak istiyorum. Enerji verimliliği bizler için neden önemli?
Enerji verimi dediğimiz şey aslında Örnek üzerinden açıklamak istiyorum. Bir sabit bir eviniz olduğunu düşünün. Siz bu evi 10 liraya da ısıtabilirsiniz veya soğutabilirsiniz. 8 liraya da ısıtabilirsiniz. Hatta 7 liraya bile ısıtıp soğutabilirsiniz. Buradaki kriter ürünlerinizin ne kadar enerji verimliliğine sahip olduğudur. Yani ne kadar enerji verimli ürünler kullandığınızdır. Tabii ki daha teknolojisi daha iyi olan ürünler, daha enerji verimli ürünler sizin enerji faturalarınızı düşürecektir. Ve de bunu yaparken de konfordan, iç ortam kalitesinden bir ödün vermeden bunu sağlamak mümkün.
Peki enerji verimli ürünleri kullanırken benim sormak istediğim bir konu var. Şimdi bir maliyet ikiye ayrılıyor. Bir ilk yatırım maliyetiniz, evet, bir de bu cihazı kullanırkenki işletme maliyetiniz. İlk yatırım maliyeti anlamında daha yüksek enerji verimliliği olan, yani 10 lira yerine 8 lira hatta 7 lira tükettiğimiz elektrik faturası ödediğimiz ürünler sanırım ilk yatırım anlamında da bir miktar daha pahalı değil mi?
Tabii ki.
Peki bunun geri dönüşü ne kadar sürede şey yapabiliyoruz, sağlayabiliyoruz son kullanıcı olarak?
Tabii ki her ortam, her ev, tabii ki her ortam için ayrı çalışmalar yapılması gerekir.
Zor soru.
Piyasada tabii ki birçok ürün var. Kullanıcılar da bu ürünlere bakarken bir şeyleri biraz öğrenmesi gerekiyor. Belki biraz araştırma yapması gerekiyor. Bu sebeple hani aslında şeyler çok bellidir. Her ürün satılırken yanında enerji etiketi, hatta bu enerji etiketleri Türkiye veya Avrupa'da da benzer regülasyonlar vardır. Bulunduğunuz bölgeye göre ne kadar ortalama yıllık bir enerji tüketimi yapılacağı sizin yeni cihazınızın etiketiyle beraber verilir. Benzer şekilde bunların enerji sınıfları, yani bu A, A+, A++ şeklinde giden enerji sınıfları da cihazla birlikte etiketinde verilir. Tabii ki satıcımız da bunun fiyatını da verecektir. Bu sebeple bu ikisini birlikte karşılaştırıp tabii ki enerji maliyetleri de her geçen gün arttığı için aslında cihazlar arasındaki fiyat farkını çok rahat bir şekilde kompanze edebilecek duruma geldi maalesef.
<laughs> Aynen öyle. Tabii burada ben şeyi de eklemek istiyorum.
Ne kadar iyi ne kadar kötü bilemiyorum ama enerji fiyatlarının
Enerji tasarrufu konfor şartlarından ödün verilmesi de değildir.
tabii ki.
Yani konfor şartınız aynı, hatta kurulan otomasyon sistemiyle daha kaliteli hale geldiğinde enerji tasarrufu yapmak esastır. Yoksa ben örneğin kışın 24 derecede olmak yerine bunu 20 dereceye düşürürsem tabii ki faturam daha az gelecek ama bu konfor şartından verdiğim bir ödün tasarruf olmuyor.
Evet.
Evet, sonuçta bana gelen fatura miktarı en azından doğalgaz için konuşuyorsak metreküp olarak ya da elektrik olarak konuşuyorsak kilowatt olarak azalıyor. Ama bu konfor şartından verilen, sizin belirttiğiniz husus ilk yatırım maliyeti biraz daha nispeten yüksek bir ürünle daha iyi bir teknolojiyi alarak buradan işletme maliyetinizi düşürmek ama konfordan ödün vermemek anlamına geliyor.
Bir de şunu eklemek istiyorum. Konfor demek bizim insanımız çok yanlış anlayabiliyor. Konfor demek klimayı ya da işte kombinizi en yüksek sıcaklığa alıp ya da yazın en düşük sıcaklığa alıp içerisinin çok böyle acayip bir soğuması ya da ısınması değildir. Konfor şartları açıkçası bellidir. Kışın 20-22 derecelerdedir. Yazın da 27 derecelerdedir yaklaşık söylüyorum. Bunun altında veya üstünde yaz kış durumuna göre evinizi ısıtmanız veya soğutmanız hem gereksiz bir enerji sarfiyatına sebep olacaktır ve de aslında sizin konfordan kaybınıza sebep olacaktır. Bununla beraber bir cihazı seçerken
Evet, neye dikkat etmemiz lazım bir cihazı seçerken?
her şeyden önce size tabii ki o enerji verimlilik değerlerini göz önünde bulundurmanız lazım. Yani bu cihaz işte ne kadarlık bir verim değerine sahip, ya ne kadar tüketir gibi şeyler zaten cihazla birlikte veriliyor. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Ama bununla beraber bir uzman gözüyle sizin evinize yeterli, yani kullanacağınız mekana yeterli kapasitede bir cihaz mıdır? Fazla mıdır, az mıdır? Çünkü bunun fazla büyüğünü koymak da zararlıdır. Fazla küçüğünü koymak da zararlıdır. Klimalar veya diğer ısıtma ekipmanları test edilirken belirli şartlar altında test ediliyor. Nedir bu şartlar? Eğer sezonsal verimliliğe sahip bir klima, ki yeni regülasyonlarda, yeni yönetmeliklerde böyledir, size sezonsal verimlilik değerleri verir. Bu farklı dış ortam koşullarında hani gerçek hayatı simüle edebilmek için farklı dış ortam koşullarındaki sıcaklıklarda belirli oda metrekarelerinde, yani sonuçta bir odayı ısıtıp soğutan cihazda bunların belirli bir metrekareye göre testleri yapılıyor.
Doğru, ev tipi bunlar.
Siz bunların çok dışına çıktığınız anda çok küçük bir odaya, çok büyük bir cihaz da yaptığınız anda, montajını yaptığınız anda iç ortam çok hızlı ısınacak ve de cihaz kendini kapatma ihtiyacı duyacak. Çok fazla dur kalk yapacak. Enerji tasarrufunu kötü yönde etkileyen çok dur kalk yapması.
Artı muhtemelen bu içerideki konforu da olumsuz. Yani aman emniyetli olsun, konforu yüksek olsun diye daha olması gerekenin üstünde seçilen veya altında seçilen bir kapasite aslında size hem elektrik faturanızı arttırıcı yönde hareket ediyor olacak hem de maalesef konforunuzu sıkıntıya sokabilecek duruma getirebilir.
Aynen. Evet.
Doğru.
Evet, yani düşünsenize hani soğutmada devamlı böyle bir üstüne gelmesine.
Peki bir ürün almak istiyorsam ben bu konuda kime güvenebilirim? Kimden destek alabilirim?
E, Her hani tabii ki bir firma veya bir şey değil ama her firmanın çeşitli yetkili servisleri ve de yetkili bayi ağı vardır. Yetkili servisler ve de yetkili bayiler üzerinden ilerlemenizi önemle tavsiye ediyoruz.
Evet, ben burada bir şey de eklemek istiyorum.
Çünkü
Yetkili servise ulaşmak için ilgili firmanın web sitesinde önerilen yere gidin. Çünkü arama motorları üzerinde internette yaptığınızda ilk gelen sonuçlar sizi reklam ile yönlendirilmiş sonuçlara yönlendirilecektir. Bu konuda tüketiciler çok son dönemde kandırılıyor. Yetkili olmayan servisleri evlerine davet ediyorlar. Yetkili olmayan servisler cihazlara erişim hakkı olmadığı halde ya da yanlış bir erişim yaparak sizin sorununuzu çözeceğim derken paranızı alıp sizi çözümsüz olarak da bırakıyor olabiliyorlar. Bununla ilgili çok şikayet sahadan duyduğum için burada ekleme ihtiyacı hissettim.
evet, katılıyorum. Özellikle hadi yeni bir cihaz aldınız, onu yetkili servisine garantisi başlaması için genelde mecbur oldukları için yanında bir de genelde yeni aldıkları cihazlarla yetkili servis listesi gibi ya da ilgili linklere, dediğiniz gibi web sitesindeki linklere yönlendirici dokümanlar olur. Bununla beraber bakım yaptıracakları zaman genelde halkımız internete girip yetkili servis aramaya yoluna gidiyorlar. Ve de burada sizin dediğiniz gibi yetkisiz ama işte reklamlarla bir adım öne çıkmaya çalışan firmalara yönlenebiliyorlar. Özellikle bakım olayı da hem klimanızı veya kombinizi, ısıtma soğutma ekipmanınızı uzun süre kullanmanız için hem de cihazınızın enerji tasarrufuyla devam edebilmesi. Çünkü bir tarafları tıkanan bir cihaz daha çok zorlanacaktır.
Tabii ki enerji verimliliğini getirmeye başlayacaktır.
Fanı, pompası bu sebeple enerji verimliliğini kaybetmeye başlar.
Bakım çok önemli. Bakım endüstriyel tesislerimiz için de oldukça önemli. Peki endüstriyel tesislerimizdeki hava kalitesi nasıl arttırılır? Bir de endüstriyel tesisteki bir takım havalar atmosfere deşarj ediliyor. Belli kondisyonlardan sonra tabii ki bu yapılıyor. Bunu yaparken enerji tasarrufu elde edebilme imkanı var mı?
Tabii ki de var. Sonuç itibariyle iç ortam hava kalitesi her yerde aynı mantıkla yürütülen bir sistematik içerisinde izlenen bir mühendislik bilim dalı aslına bakacak olursanız. Evlerimizde veyahut da ticari alanlarda yapılan uygulamaların benzeri yine üretim tesislerinde de uygulanabilir. Üretim tesislerindeki en büyük fark aslına bakacak olursanız üretim esnasında açığa çıkan toz, duman ve yağ buharı gibi kirleticilerin daha ortam havasına yayılmadan kaynağından toplanıp sızdırmaz kanallarla ana bir filtre ünitesi içerisinde filtrelendikten sonra atmosfere salınımı veyahut da iç ortama geri beslemeyle ısı geri kazanım prensibiyle bir iç ortam hava kalitesi iyileştirmesi yapılması şeklinde seyreden bir yöntemi vardır. Buradaki dediğim gibi ana prensip bu kirleticileri etrafa yayılmadan kaynağında yakalamaktır ki burada işçi sağlığını korumak birinci önceliktir. Yine üretim alanına komşu mahallelerde ofis alanları bulunabilir. Bu ofis alanlarına da bu kirlenmiş olan havanın yayılımını engellemek için söz konusu sistemler çok büyük bir etkiye sahiptir. Bu sistemlerde de tabii ki enerji verimliliği yapmak öncelikle aslında dizayndan geçen, mühendislik yaklaşımının kalitesinden geçen bir silsileyle başlayıp sonrasında içeride kullanılan ekipmanların yüksek enerji verimliliğine sahip motorlara donatılması, yine dediğim gibi Endüstri 4.0 yönergeleri doğrultusunda bir otomasyon sistemiyle donatılmış olması ve yine temizlenmiş olan, yüksek verimlilikli filtrasyon sistemleriyle temizlenmiş olan havanın iç ortama geri beslenmesi veyahut da bir ısı geri kazanım cihazı vasıtasıyla dışarıdan beslenen havayı içeride şartlandırılmış olan havayla karşılaştıraraktan onun ısı enerjisini dışarıdan alınan havaya aktarıp iç ortama o şekilde besleyerek ısı geri kazanım.
Birbirine karıştırmadan bir eşanjör üzerinde.
Aynen.
Çok güzel. Peki ben size sormak istiyorum. İklimlendirmenin, yani evimizin ısıtma soğutma süreçlerinin geleceği nereye gidiyor? Burada yeni teknolojileri konuştuk ama geleceği bir konuşursak nereye gideceğiz?
Açıkçası şeyden zaten bahsetmiştik, bu internet üzerinden kontrol. Bununla beraber artık akıllı ev sistemlerine entegrasyon, yani bir merkezden bütün evinizin cihazlarını yönetmek gittikçe daha büyük bir trend haline geliyor. Bu sayede sadece klimanızın enerji verimliliğini değil, bütün evin enerji verimliliğini klimanızla beraber buna entegre olacak şekilde yönetme şansını artık insanlar hem istiyor hem de bu imkanlar artık daha çok
Ve kullanılabilir durumda bir akıllı telefon üzerinden bunları halledebilir duruma geldik.
kullanılabilir durumda.
Doğru söylüyorsunuz.
Aynen öyle.
Peki gelecek nereye gidecek burada? Yani bir 10 sene sonra konuşacağımız teknolojiler neler olacak? Ya da kullanacağımız gazlar neler olacak?
Şöyle, her şeyden önce biz bütün, yani ben hani 10 yıldır sektördeyim dediğim gibi, 10 sene önce başladığımız nokta ile şu andaki geldiğimiz nokta birbirinden çok farklı. Küresel ısınma ile birlikte artık insanlar bu klimaların veya diğer ısıtma soğutma ekipmanlarının daha verimli olmasıyla beraber daha çevreci olmasını da istiyor.
Kesinlikle doğru.
Daha önce kullanılan, hani klimalarda herkes bildiği gibi içinde bir gaz dolaşır. Bu gazlar daha evvel, daha geçmişte kullanılan gazlar ozona zarar veren, ozonu inceltici etkisi olan, işte Ozonu parçalayacak yapıda gazlardı. Bugün geldiğimiz noktada bu tip hiçbir gaz kalmadı. Daha az dünyayı ısıtacak veya hiçbir küresel ısınma potansiyeli olmayan gazlar üzerinde çalışılıyor. Bu doğru daha verimli gazlara doğru, daha az dünyayı ısıtan gazlara doğru bir yönelim var.
Peki size son sorumuzu sormak istiyorum ben. Programın sonuna yaklaştık. Şimdi endüstriyel alanları konuştuk ama endüstriyel alanlara komşu beyaz yakalı personelin çalıştığı Ar-Ge tesisi, İK bölümü gibi yerler var. Şimdi fabrikadaki ortaya çıkan kötü havanın, bunlar filtre ediliyor ama ofislere ulaşması nasıl engelleniyor? Ofisleri ayrıca koruyan bir sistem var mı?
Burada da aslında genel havalandırma, merkezi havalandırma, iklimlendirme sistemlerinin tasarımındaki birçok konunun kalitesi ortaya çıkıyor. Yine dizayn aşamasında doğru tasarımlarla üretim alanında eğer prosesler sonucu açığa çıkan kirleticiler doğru bir sistemle toplanıp dışarı atılıyorsa ister istemez iç ortamlardaki ofis alanlarına veyahut da Ar-Ge üretim planlama alanlarına bu kötü havanın sirayet etmesini engellemekle ilgili birçok farklı çözüm üretilebilir. Biz Bomaksan olaraktan bu doğrultuda iç ortamlarda kullanılmaya özel HEPA filtreli ve aktif karbon filtreli hava temizleme cihazları üretimi yapıyoruz. Ve bu cihazlarımız
Kaç metrekare için bunlar kullanılabiliyor?
çok değişken tabii, tavan yüksekliğine göre bayağı bir değişken bir şey olmakla birlikte takribi olaraktan işte 75 ila 300 metrekare aralığında bir...
O zaman hem ofislerde kullanılabilir, hem otel lobilerinde kullanılabilir, toplantı salonlarında, restoranlarda bunlar kullanılmalı diyorsunuz.
Kesinlikle. Aynen.
Peki kullanılıyor mu? Onu da sorayım.
Özellikle biz tabii pandemi dönemiyle birlikte bu cihazların kullanımı, profesyonel tip hava temizleme cihazlarının kullanımı özellikle işte Dünya Sağlık Örgütü, CDC gibi kuruluşlar tarafından tavsiye edilince gündeme gelen bir konu haline geldi. Biz de açıkçası sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi birçok insanın toplu olarak bir arada bulunduğu işte otel, AVM veyahut da okullar, ofisler gibi alanlarda bu cihazların ülkemizde özellikle kullanımının çok ciddi şekilde artacağını düşünüyorduk. Ama ve lakin şaşırtıcı bir şekilde üretim tesislerinde, fabrikalarda bu cihazların çok daha fazla talep gördüğüne şahit olduk. An itibariyle de özellikle Avrupa'da birçok kurum ve kuruluş tarafından devlet teşvikleriyle desteklenmesi sonucunda okullarda bu taşınabilir tip HEPA filtreli hava temizleme cihazları dediğimiz sistemlerin kullanımının çok yaygın bir şekilde devam ettiğini görmekteyiz. İnşallah yakın zamanda da ilk başta geleceğimiz olan öğrencilerin sağlığını korumak adına bununla alakalı bizim devletimizde bir teşvik açıklar diye bekliyoruz açıkçası. Bu şekilde çalışmalarımız devam ediyor.
İnşallah diyeyim ben de.
Dünya İçin Bir Şey Yap programının bu haftada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Haftaya görüşmek üzere.